Gelin hanım, neye geçtik?
Ana yemeğimizin etini baharatlayacağım, terbiyeleyeceğim. Belen tavamız için etimizi yıkadım.
Enginarın içini de hazırladık. Neler girdi içine?
Tabii ki soğan, sarımsak, bezelye, havuç.
Şimdi ne yapıyorsun?
Eritilmiş tereyağının içerisine sıvı yağ koydum.
Ben onu karıştırırım.
Şimdi böreğim için hamurumu açacağım.
Bununla açacak, yağla açacak çünkü.
Evet.
Eşinle yağmurlu bir günde tanışmışsınız.
Evet, biz eşimle yağmurlu bir günde tanıştık. Çalıştığımız iş yeri aracılığıyla tanışmış olduk kendisiyle. Yağmurlu bir gündü. Beni otel misafiri sanmış. Ben kendisinden şemsiye rica etmiştim. Filmlerdeki gibi, dediğim gibi hani beni otel misafiri sanmış kendisi. Şemsiyeyi bana verdikten sonra ne kadar güzel bir kız, hani keşke böyle bir insanla birlikte olsam diye geçirmiş aklından.
O an sen ne düşündün?
Ben de ilk görüşte aşk, ben de çok etkilendim kendisinden.
İlk görüşte aşk. Gerçek mi bu?
Kesinlikle gerçek.
Kol böreğinin dinlenen hamuruyla ne yapacaksın?
Şunu alayım.
Yağlamam gerekiyor. Bunun için ufak boyutlarda açmam gerekiyor böreğimi.
İlk kim açıldı Güler? Eşin mi sen mi?
Eşim açıldı. Eşim zaten beni görür görmez, dediğim gibi ilk görüşte aşk karşılıklı olarak çok yakın bir arkadaşımıza benden bahsetmiş. Abla bu kız ne olur demiş, benim olsun. <laughs> Ne olur bizim aramızı yap. Ben bu kızla evleneceğim. Onu kaçırmamam gerekiyor demiş. Arkadaş aracılığıyla tanıştık kendisiyle. Yani birlikteliğimiz için yola başladık.
Ve devam ettiniz.
İri olabilir çabuk.
Evet.
Sarımsak da mı giriyor?
Evet.
Evet, sarımsak giriyor. İri olabilir.
Anneciğim, Gülden Hanım az önce eğer sarımsak varsa yemekleri yemem demiş.
Çok güzel. Ben ona yedireceğim.
Valla biz Kastamonuluyuz.
Yedireceğim.
Bizim her yemeğimize aynı zamanda sarımsak girer.
Zeytinyağlı enginarın garnitürü için kavrulan soğanlara sarımsaktan sonra doğranmış havuç ekleniyor. Kol böreği için açılan hamurlar yağlı cam tepside yağlanıyor. Enginarın garnitürüne patatesler de girdikten sonra tuzu ayarlanıyor. 3 tane hamur yeter mi gelin hanım?
3 tane yeter.
Onlar çok büyüyecek. Eliyle atacak.
Evet.
Yeter mi gerçekten?
3 tane yeter diyorum miksercim. Vazgeçtim, gerek yok. Zaten kuş kadar yiyorlar.
Garnitüre haşlanan bezelyeler karıştırıldıktan sonra üstüne enginarlar konuyor. Limon suyunu da döktükten sonra yemeğin suyu ayarlanıyor. Ardından ara yemek mütebbel için hazırlık yapılıyor. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi çorbam için soğan rendeliyorum.
Antakya'nın meşhur çorbası mı?
Yöresel olarak içeriği değişiyor. Bizim yöremizde pirinçle yapılıyor içeriği.
Neler konuyor içine?
Pirincimiz var, haşlanmış nohutumuz var, minik minik köftelerimiz olacak. Terbiyemiz olacak içerisinde. Terbiyeden sonrasında da tereyağında kavrulmuş nane gezecek üzerine.
Bu çorbanın, lebeniye çorbasının içerisine doğru koyulacak olan köfteler.
Mütebbel için közlenen patlıcanlar kontrol ediliyor. Güler, hırslı mısın?
Evet, kafama koyduğumu yaparım.
Aynen.
Kazım evlenme teklif etti mi?
Evlenme teklifiyle mi gelelim miksercim? Bir akşam yemeğe çıktık eşimle birlikte. Normalde hani açıkçası normal bir yere yemeğe gideceğimizi düşünüyordum ben.
Künefeye geçen yarışmacımız taze kadayıfları yağlamak için tereyağı eritiyor.
İstanbul'un en önemli, en özel otellerinden bir tanesini organize etmiş bununla ilgili olarak. Deniz kenarında, boğaz manzaralı. Evet, öyle bir evlenme teklifi aldım miksercim.
Helal olsun Kazım. Peki ne hissettin?
Ya açıkçası 8 yılın sonunda zaten beklediğim bir şeydi. Öyle diyebilirim.
Bu nedir gelin hanım?
Bu künefe için
Aman Allah'ım, ne kadar çok tereyağı var orada.
evet bol olur. Sizin için özel olarak yapıyorum bu künefeyi. Tüm ekip yiyebilsin diye.
Nasıl yani, büyük mü yapacaksın?
Evet evet, büyük olacak.
Güler, bizi değil kayınvalideleri düşün. Ama daha sonra ben ekibe de yaptım, o yüzden olmadı deme.
Yok yok demem, merak etme.
Tekrar lebeniye çorbasına geçen gelinimiz terbiyeyi hazırlamaya başlıyor. Anneciğim sen ne yapıyorsun? İstersen sen de masayı kur.
Keşke öyle bir şansım olsa.
İstersen masayı kurabilirsin.
Masayı kurdurursam bir tepsi künefeyi sana veririm.
Anneciğim 5 puan karşılığında masayı kurabilirsin.
Yok, ben almayayım.
Anneciğim, kayınvalidelerden sana karşı kim ön yargılı olur?
Diyarbakırlımız Güleser Hanım özellikle bize kötü davranıyor.
Güleser Hanım mı?
Az puan aldım diye.
Sen ona kaç puan vermiştin?
5 puan az değil. Çünkü sofrası öyleydi yani. 5 puanlıktı benim için.
Benim yemeğim 5 puanlık yemek değildi. Kimse kusura bakmasın. İlk günüydü. Benim gelinim hiçbir yeri bilmiyordu. İlk gün kameranın önüne çıktı. Hiç kimse yapamazdı. Millet düdüklü tencerede eti pişirmiyor. Benim gelinim 1,5 saat tüpün üstünde pişirdi. Tadı, tuzu, lezzeti her şey yerindeydi.
Güler, şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi şöyle sıcaklık farkı olmaması sebebiyle önce güvecimi ısıtmam gerekiyor. Geç ısınması, yani yemeğin geç pişmesini engellemek amaçlı boş güveci ben şu anda fırına koyuyorum. O ısınacak.
Kaç derece olacak?
Şu anda ben 200 dereceye koydum.
Ne kadar kalacak?
Yaklaşık bir 10 dakika kalacak. Ben de o sırada etimi hemen baharatlayacağım.
Ana yemek belen tavaya girecek domatesler soyulduktan sonra kapya biberlerin çekirdekleri alınıyor.
Hadi yavrum, patlıcanın yanıyor mu?
Yok.
Biberler acı mı yoksa?
Yok değil. Normal sivri biber. Bakmadım henüz.
Sarımsaktan korkarken bir de acı biberle karşılaşmayalım.
Henüz bakmadım. Evet. Bunun üzerine bir streç çekebilir misin anneciğim?
Tamam. Nerede gördün sen streç?
Yardımcı olurlar. Vardı streç burada ama.
Mütebbel için közlenen patlıcanların üzeri streçle kapatılıyor. Yeşil ve kapya biberler doğrandıktan sonra belen tavanın etleriyle buluşuyor. Sırada domates ve soğanlar var.
Belen tavaya sarımsaklar da giriyor.
Ya evet, bu yemeğin olmazsa olmazıdır sarımsak ve muhakkak
Evet. Gülden Hanım'ın kulakları çınlasın. <laughs>
iri iri doğranır. İçerisinde muhakkak kullanılır. İlave etmem gerekiyor. Sarımsaksız yapabileceğim bir yemek değil maalesef.
Çabuk çabuk çabuk. Biraz iri koyabilirsin.
Belen tavanın içine neler giriyordu?
İçerisinde kuzu kuşbaşımız var, soğanımız, biberimiz, domatesimiz var. İçerisinde karabiber ekledik, kekik ekledik. Çok az ben bunun içerisine sıvı yağ dökeceğim. Daha sonrasında üzerine tereyağı gezdireceğim.
Aman dikkat et gelin hanım, yanma sakın.
Yok yok miksercim.
Belen tava diyoruz ama güveçte pişiriyoruz. Eleştirebilirler mi?
Bu zaten güveçte pişer. Usulü budur.
Ama tava diyorlar.
İsmi bu şekilde ama bu şekilde güveçte pişiyor.
Böyle mi olur?
Evet, olması gerektiği şey.
Siz Antakya'da böyle mi yapıyorsunuz?
Evet, biz Antakya'da böyle yapıyoruz.
Yoğurma kabında iyice karıştırılan belen tava fırında ısınan güveç tenceresine alınıyor.
Biber salçası ve domates salçası ilave ediyorum içerisine.
Tereyağını da koyduktan sonra belen tava güveç tenceresiyle fırına giriyor.
İnşallah bu da yetiştirir. Dün hiçbir şey yetiştirmemişti. Gelin ne üstünü giymişti, ne kapıyı açtı. Salatası yoktu, masası eksikti. Yani hiçbir şey yoktu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.